Merhaba arkadaşlar, oradan buradan bilgilere hoş geldiniz. Bugün sizlere opsiyon ticareti ile zengin olan Thales'i anlatacağım. Şimdi opsiyon ticareti nedir, nasıl olurdan önce Thales'in hikayesini anlatacağım ki Thales'in ticareti örnek bir olayım olsun istiyorum. Thales'i Anaximandros podcast'inde anlatmıştım ama şöyle kısaca bir hatırlatayım. Thales, Milet İyonyalı matematikçi, astronom, bilim insanı ve Sokrates öncesi filozoftur. Felsefenin ve bilimin öncüsü olarak kabul edilir. İonya aydınlanmasının başlatıcısı olarak bilinir. 7 bilgelerden birisidir. Bertrand Russell'a göre felsefe Thales'le başlamıştır. Geometrik teoremleri kanıtlayan, güneş tutulmasını önceden haber veren ilk bilim insanıdır. Kısacası Thales böyle çok yönlü biridir. Thales'in özel yaşamı üzerine bildiğimiz fazla bir şey yok. Fakat Aristo onun hakkında Politika adlı kitabında ilginç bir anekdot anlatır. Çevresi felsefeyle ilgilendiği için Thales'in fakir olduğunu söyleyip duruyormuş. Thales kış mevsimindeyken bir sonraki sezonda büyük ölçüde zeytin hasadı yapılacağını tahmin etmiş. Yıldızlar konusunda bilgi sahibi olduğundan dolayı. O yıl yeterli ölçüde hasat alınamayınca kimsenin eline iyi para geçmemiş. Thales de sağdan soldan borç para toplayıp Miletos ve Kineos'taki tüm ezim evlerini kiralamış. Ertesi sezon zeytinden yüksek hasat elde edildiğinden ezim evlerine talep çok büyük olmuş. Thales ise bunları yüksek fiyattan kiralamış. Bu sayede filozofların isterlerse zengin olabileceklerini ama asıl amaçlarının bu olmadığını ispatlamış. Bunu inceleyen ekonomistler Thales'in mesleğinin günümüzdeki opsiyon ticareti ile benzeştiğini söyler. Peki opsiyon ticareti nedir? Opsiyon ticareti ekonomi literatüründe herhangi bir varlığı belirli bir vadede veya vadeye kadar belirli bir miktarda belirli bir fiyattan alma ya da satma hakkı veren sözleşmelerdir. Opsiyon ticaretinde iki taraf vardır. Bir tanesi uzun taraftır. Uzun taraf opsiyon sözleşmesini alan taraftır. Prim ödeme dışında herhangi bir yükümlülüğü bulunmadığından risk taşımaz. Kısa taraf ise opsiyon sözleşmesini satan taraftır. Kısa taraf risk taşır çünkü opsiyon piyasalarında kısa taraf vadeye kadar veya vade tarihi için alma veya satma yükümlülüğü altına girdiğinden dolayı riski vardır. Bir de opsiyon türleri var. Alım opsiyonu ve satım opsiyonu diye ikiye ayrılır. Alım opsiyonu sözleşmeyi alan tarafa belli bir vadeye kadar veya vadede belirli bir miktarda bir malı, kıymeti veya finansal göstergeyi belirli bir kullanım fiyatından alma hakkı verir. Satım opsiyonu ise sözleşmeyi alan tarafa belirli bir vadeye kadar veya vadede belirli bir miktarda bir malı, kıymeti veya finansal göstergeyi Belirli bir fiyattan satma hakkı verir. Alım opsiyonu sözleşmeyi satın alan taraftır. Burada yer alan kişi almış olduğu opsiyonu satabilir, opsiyonu kullanabilir ve sadece ödediği opsiyon primi kadar zarar eder. Kazanç potansiyeli ise sınırsızdır. Satım opsiyonu sözleşmeyi satan taraftır. Satmış olduğu opsiyon sözleşmeyi tekrar satın alabilir. Böylelikle de pozisyonu kapatabilir. Kullanım süresi dolana kadar opsiyonu sattığı kişi hakkını kullanmazsa aldığı opsiyon primi kadar kar elde eder. Kazanç potansiyeli primden aldığı kadardır. Bu iki opsiyonda da taraflar miktar işleminin vadesi, vade tarihindeki fiyat ve opsiyon hakkını alan tarafın ödeyeceği prim konusunda bugünden anlaşırlar. Anlaşma tarihinde opsiyon hakkını alan taraf anlaşılan prim miktarını opsiyon hakkını veren tarafa nakden öder. Opsiyon primi aslında satın alınan opsiyonun fiyatıdır. Opsiyon primi alıcı için bir maliyet oluştururken satıcıya gelir teşkil etmektedir. Alıcı taraf bu opsiyonu kullansın ya da kullanmasın opsiyon primini ödemek zorundadır. Bu prim genelde işlem anında ödenir ve opsiyonun kullanılmadığı bir durumda ise alıcıya iade edilmez. Bunun dışında herhangi bir para değişimi de olmaz. Bu iki opsiyonda da alıcının ödediği prim dışında başka bir risk yoktur. Opsiyon dış işlemleri maksimum opsiyon primi kadar zarar riskine karşılık teorik olarak dayanak varlık fiyatı ile orantılı sınırsız kar imkanı sunar. Opsiyon satış işlemleri ise sınırlı kar karşılığında teorik olarak sınırsız zarar riski taşırlar. Bu sözleşmeyi şöyle hikayelendirirsem, sizin zeytin bahçeleriniz var, yani bir çiftçisiniz. Zeytin hasadı ise bugünden tam 6 ay sonra gerçekleşecek. Siz zeytinin kilosunu 10 TL'den satmak istiyorsunuz fakat 6 ay sonraki piyasayı da öngörememektesiniz. Ne yapacaksınız? Bu ürünü 10 TL'den satma opsiyonu satın alabilirsiniz. Diyelim ki o yıl hasat zamanı kötü geçti ve zeytinin kilosunu 6 TL'ye çekmişlerse bile sizin için önemli olmaz. Ürününüzü opsiyon sahibi olarak 10 TL'den satabilirsiniz. Ama o yıl hasat zamanı müthiş geçti ve bu koşullar zeytinin fiyatını 14 TL'ye getirirse opsiyonu kullanmak zorunda kalmazsınız ve 14 TL'den satış yapabilirsiniz. Sadece boşa bir prim maliyeti ödersiniz. Yani ürün sahibi iseniz kullanılan maliyetler, rekoltesi, prim maliyeti, satmak istediğiniz fiyat arzı ile piyasanın alım talebi nedir? Bunları hep bilmek zorundasınız. Thales'e dönersek, Thales tüm koşulları incelemiş ve güzel geçecek bir zeytin hasadı olacağını öngörmüş. Halk ise bu yıl kötü geçtiği için tekrar verimsiz bir yıl geçecek düşünceleri içindeymişler. Halk bu düşünceler içindeyken Thales krizi fırsata çevirecek bir opsiyon buldu ve akıllıca davranıp zeytin ticaretine girmeyerek ezim ev işine girerek olumlu bir hamle yaptı ve Miletos ve Kreos'taki tüm ezim evlerini kiraladı.
Yani bütün ezim evlerinin kullanım hakkını eline almış oldu ki bu yıl verimsiz hasat alacağına inanan ezim evleri sahipleri de bu opsiyon satışını güle oynaya yaptılar. Sonunda verimli zeytin hasadı oldu. Böylece herkes Thales'in eline düşmüş oldu. Kısacası Thales iyi senaryoyu yakaladı, yani öngörüsü doğru çıktı ve büyük bir zeytin hasadı oldu ve kiraladığı ezim evleri çok yüksek talep gördü. Böylece arz talep mantığı ile Thales atıyorum kafasındaki kiralama fiyatı 20 TL idi ama arz talep artışını görünce 30 TL'ye yükseltti. Kullanmak isteyen kişiler yüksek fiyatlara razı gelirlerdi. Çünkü bütün ezim evlerini Thales kiralamış ki Thales bu hikayenin sonunda çok zengin olduğunu ve hayatı boyunca bir daha çalışmadığını, sadece iyi bir hayat yaşamaya çalışmalarına odaklandığı söylenir. Peki tam tersi olsaydı, o yıl gerçekten halkın beklentisi gibi kötü hasat olsaydı ne olurdu? Thales zeytin ezim evlerine yaptığı prim ödemelerini kaybedecekti ki ezim evleri o yıl kötü geçeceğine inandıkları için düşük fiyatlara veya pazarlıklarla düşebilecek fiyatlara kiralayabileceğini düşünürsek bence girilebilir bir risk olurdu. Thales de bu riski almış zaten. Evet arkadaşlar, opsiyon ticareti bu. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki podcast'imde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.